Rüyada balina görmek, genellikle güç, derin duygusal anlamlar ve kişisel keşif yolculuğu ile ilişkilidir. Balina, büyük bir gücü, derin duygusal dünyayı ve bazen de bilinçaltının derinliklerinde saklı kalmış hisleri simgeler. Bu rüya, hayatınızdaki gizli gücü keşfetmeye ve duygusal zorlukları aşmaya yönelik bir uyarıdır. Balina görmek, içsel güç, duygusal derinlik. Balinanın yüzeye çıkması, bilinçaltındaki duyguların açığa çıkması. Balinanın suyun altında olması, bastırılmış duygular, içsel engeller. Balinayla yüzmek, manevi keşif, derinliklere inme. Balinanın sizi takip etmesi, içsel huzursuzluk, duygusal zorluklar. Bu rüya, duygusal engelleri aşma, gizli gücünüzü keşfetme ve hayatınızdaki önemli değişimlere uyum sağlama ihtiyacınızı işaret edebilir. Balina, aynı zamanda manevi uyanış, derinleşen ilişkiler ve içsel huzuru bulma sürecine de işaret eder. Pozitif çağrışımlar. Balinanın yüzeye çıkması, bilinçaltındaki duyguların yüzeye çıkması, farkındalık. Balinanın sakin olması, içsel denge, manevi güç. Balinanın suyun yüzeyine çıkması ve size yaklaşması. Duygusal rahatlama, özgürleşme. Balinanın güçlü hareketleri, içsel gücün farkına varmak, zorlukların üstesinden gelmek. Bu rüya, gizli gücünüzü keşfetme ve içsel engelleri aşma zamanı geldiğini simgeliyor olabilir. Duygusal derinliklerinize inmek ve manevi gücünüzü fark etmek için bir fırsat sunuyor olabilir. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Balinanın sizi takip etmesi, duygusal zorluklar, kaygılar, bilinçaltı korkular, balina suyun altında kalıyorsa, bastırılmış duygular, çözülmemiş içsel engeller. Balina ile karşılaşmak ama tedirgin olmak, duygusal engellerle yüzleşme korkusu. Balinanın sizi korkutması, duygusal baskılar, içsel sıkıntılar. Bu rüya, duygusal engellerle yüzleşmek, korkulardan arınmak ve içsel huzuru bulmak için bir uyarıdır. Eğer bilinçaltındaki korkular sizi engelliyorsa, bu rüya onları aşmak için bir fırsat olabilir. Psikolojik yorum. Rüyada balina görmek, genellikle büyük bir içsel gücü, duygusal derinliği ve kişisel yolculuğu simgeler. Balina, psikolojik olarak gizli duygular, bastırılmış korkular ve duygusal patlamalar ile ilişkilidir. Balinanın yüzeye çıkması, bilinçaltındaki duyguların ortaya çıkması, farkındalık. Balinanın hareket etmesi, içsel gücün farkına varmak, duygusal çözülme. Balina ile yüzmek, duygusal özgürleşme, içsel rahatlama.
Balina sizi takip ediyorsa, korkular, bastırılmış duyguların üzerinizdeki etkisi. Bu rüya, duygusal rahatlamaya ve içsel gücünüzü keşfetmeye yönelik bir mesaj olabilir. İçsel engelleri aşmak ve duygusal dengeyi sağlamak için yeni bir döneme adım atmanız gerektiğini hatırlatıyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami yorumlarda balina görmek, manevi bir güç ve duygusal derinlikle ilişkilendirilir. Balina, gizli duyguları ve manevi yolculuğu simgeler. Balina görmek, içsel güç, manevi farkındalık. Balinanın yüzeye çıkması, bilinçaltındaki duyguların yüzeye çıkması, manevi yükselme balinayla yüzmek, manevi keşif, içsel huzura ulaşma. Tasavvufi anlamda balina, manevi derinlik, bastırılmış duygularla yüzleşme ve gizli ruhsal güçlerin ortaya çıkması anlamına gelir. Bu rüya, manevi olarak içsel güçlerinizi keşfetme ve duygusal derinliklere inme zamanının geldiğini gösteriyor olabilir. İçsel dengeyi bulmak ve manevi huzuru sağlamak için önemli bir dönüm noktasına gelmiş olabilirsiniz. Rüyada balina görmek, güç, duygusal derinlik ve içsel yolculukla ilgilidir. Bu rüya size gizli gücünüzü keşfetmeniz, içsel engelleri aşmanız ve duygusal farkındalık kazanmanız gerektiği mesajını veriyor olabilir. Siz rüyanızda balinayla nasıl bir deneyim yaşadınız? İçsel gücünüzü mü keşfettiniz yoksa korkularla mı yüzleştiniz? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.